Evet. Çekmeye başladık. Şu anda yolun
Şu anda neredeyiz İki? Tilkinin bakır sıçtığı yerin yüz metre yok.
bakır sıçtığı yer. Heh. Ok gösteriyor abicim tilkinin bakır sıçtığı yeri.
Evet bak, tilki bakır sıçmış hep oralara abi bak.
Bakıyorum abi de karanlık bir şey görmüyorum ya.
Her yer bakır işte biz görüyoruz. Kesin bakır, her yer bakır.
Evet abi.
Tilkiler buralara bakır sıçmış abi. Burada yakamoz.
Evet abi.
Yakamozun güzelliğini görüyor musun abi?
Görüyoruz. Hemen göster bize.
Abi arabadan uzaklaştırmayalım. Koku oluruz kalırız burada şerefsiz.
Şöyle yakamozu aldık komple.
Tilkiler. Yakamoz.
Abi o köpekler peşimizden gelmez değil mi?
Vallahi ısırırlar bitirirler bizi.
Gel abi yakamozda.
Gümüş suyu yakam... Gümüş suyu yakamoz bizim orada bir yerdeydi ya.
Arabanın tepesine koysak görür mü bizi?
Şöyle.
Tepeye.
Eki şöyle bir şeyler...
Şöyle koysana, gel bak gel. Dur abi. Ver bir.
Tam Halikarnas ayarladık. Alıyor mu Eki?
Bakıyorum abi. Evet abi. Şurada abi. Şöyle geldiğimiz zaman gel abi.
Ko.
Ee, biz buradayız. Bir de yakamoz var. Bu da tilkinin bakır sıçtığı yani <laughs> orayı gösteriyor.
Yakamoz. Tabela. Yerin gösteriyor.
Onun için yapacak bir şey yok. Göbeği de büyüttük.
Bende yok Allah'tan göbek.
Nasıl yok lan?
Bak sıfır.
Çıkart abi. <laughs> Pantolonu ya. <laughs> Yani.
Tilkinin bakır sıçtığı yerin yakamozu.
Yani. Burada.
Abi bu pantolonlar niye böyle duruyor?
Oğlum köpek geliyor lan. Kaç.
Köpekler!
Allah!